Diyorum çünkü ağırbaşlı ve oturaklı bir adam. Hepiniz öylesiniz ama benim kriterlerime yakın olarak Ozan'ı gördüm ben.
Ulan Ozan.
Özür dilemene gerek yok.
Özür dilerim.
Bayağı heyecan var.
Evet, titriyorum.
Lens mi gözlerin?
Evet, gözlerim lens.
Normal rengi ne?
Kahve, açık kahve.
Şimdi Ozan sen kırmızı odaya gittiğinde sana dese ki ama sen bana günaydın da herkes içinde böyle konuştun.
Dedi bana bunu. Diyecek.
Şimdi niye?
Bunu.
Şimdi niye beni tekrar kırmızı odaya çağırdın? Neyi netleşsin istiyorsun? Ağzımdan da duydun Tuğçe'yi sevdiğimi söylediğimi.
Duygularının bitip bitmediğini net olarak öğrenmek istiyorum.
Belki yüz yüze konuşmak istiyor, ondan duymak istiyor.
Ha, yani
Ama bir günde bitebilir mi Azizeciğim? Gece yattı ve dedi ki bitti Tuğçe dedi mi? Dün burada ağladı ya.
Ama Tuğçe onu
2 hafta sonra Tuğçe geldiğinde seni bırakırsa çok kötü hissetme yani.
Sen ne
çünkü böyle bir şey olacak gibi hissediyorum çünkü.
Ki bırakır da yani. bırakır Yani.
Anladın mı? Yani bir insanın hisleri bir günde ya da 2 haftada değişmez. O kızı gördüğü an her şey değişebilir. Onu sana söyleyeyim yani.
Şu zor dönemde kafam allak bullak olduğu için belki de böyle zamanla bana iyi geleceksin. Ama o zaman işte ne kadar bir zaman bilmiyorum.
Uğraşmak istiyorum ve uğraşıyorum da.
Hı hı.
Bir şeyler çabayla olur ve sen de çaba görmek istediğini söyledin. Ben de elimden gelen çabayı göstermeye çalışıyorum ve devam ediyorum. Öyle. Senin tavrın çok önemli bu evrede.
Harika. Ya dedim çağırayım. Yani konuşmak istedim. Çağırmamdaki şey de ısrarın, iki kere çağırman, arkamda gerçekten böyle cesaretli bir şekilde durman falan hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyor yani bu hareketler. İyi hissettiriyorsun yani bana.
İşte sanki Ozan'ı tanımak istiyorsun. İşte insanlar ne söylerse söylesin.
Aynen. Ya ben Ozan'ın bir insanı sevebilme şeklini sevdiğim için açıkçası biraz da Ozan dedim. O yüzden üstüne gidiyorum yani.
Bir daha söyler misin?
İnsanın sevme şeklini sevdim. Ya çok güzel seviyordu Tuğçe'yi ve sevme şekli çok güzel gerçekten. Ya mesela Sedat da seviyor ama bana Sedat'ın tarzı biraz daha kaba geliyor. O yüzden. Yoksa çok güzel seviyor, evet. Çok güzel bir ilişkileri var maşallah. Ama kaba.
Ben bu duygu değişiminin hızına alışamıyorum.
Kendimi mi keseyim oğlum? Bir tarafta bana iyi hissettiren bir kız var. Gerçekten bana iyi hissettiriyor. Yani bu zor zamanımda benim yanımda duruyor. Ne yapayım, suratına böyle bön bön bakıp şey mi yapayım yani? Bizim de içimiz acıyor da belli etmemeye çalışıyoruz. Ne yapacağım?
Ama hala taraflar var yani.
Ne güzel. Bak belli etmemeye çalışıyoruz.
Belli etmemeye çalışıyoruz.
Değişik bir şey işte onlar.
Güçlü durmaya çalışıyorum yani. Luka, anladın mı kardeşim?
Onu söyleyen Ozan'la bugünkü Ozan arasında fark var mı?
Var.
Var. Dünyalar kadar fark var. Yani bu VTR'de izlediğim insanla şurada otururken bugün konuştuğum insan aynı insan değil. Bu da benim teorimi kanıtlıyor.
Nedir teorin?
Sosyal medyada patladı, olaylar şey oldu.
Azize ile olduğu mu?
Aynen.
Sen teori falan
ya, sosyal
oldu demeyeyim de yanlış anlaşılmasın. Yani Azize ile bir ilişki diye bir iddia atıldı.
Evet.
Sosyal medyayla...
Yorumlar kötü mü? Yakıştırmadılar mı?
Ya ben tabii ki de bakmadım özellikle girip ama önüme çıktı yani. Kötü yorumlar almış.
Ben almadım ki. Azize'ye yükleniyorlar.
Yo, sen de kötü yorum aldın.
Hayır, bana...
Gördüm sonra resmini
Yani şey var mı peki sen nasıl Tuğçe'den sonra böyle
Oğuz
evet,
öyle mi?
Evet.
O minval mi?
Tuğoz fanları.
Kötü yorum almıyorum.
İnanılmaz linç. Fotoğraf altına ben bakmadım ama Twitter'da o paylaşılan haberin altına baktım.
Ozan diyor ki.
Yani çok kötü.
Bana kötü yorum gelmiyor ki Tuğoz bitemez diye yorum geliyor diyor.
evet, Böyle yorumlar alıyorum ben.
Orada değil demek ki ona ait bir şey değil artık yani.
İşte o yüzden zaten Net bir şey yok bence.
Şimdi şöyle.
İyi bir şey.
Sarsıldın sen.
Öykü Hanım.
Ha.
Ne yapacağım şimdi bu durumda? Vallahi ne yapabilirim? Yani insanlar şeyi bekliyor benden. Hadi hemen hurra, evet Tuğçe'yi bekliyorum. Tuğçe'yle sevgili olmayı bekliyorum mu? Yoksa evet Azize ile bir şeyler yaşayacağım. Arkadaşlar benim hissiyatım şu anda tam anlamıyla bitmediği için karşı tarafı kandırmak istemiyorum. Bu durumda zorlamayın. Yok sosyal medya algısı. Ben bu algılara da yenik düşmeyeceğim. Burada tanımak istersem gerçekten bu Azize olur, X kişisi olur. Zaten gerçekten tanımak istersem isterim. Kimseye de bu şekilde hesap vermem. Sosyal medyaya da hesap vermem. Benim gönlüm ne isterse onu yaparım. Şu an gönlüm tam anlamıyla bir şey istemediği için o yüzden böyle duvar bir şekildeyim. Ama sadece şunun da altını çiziyorum. Birileri için çaba göstermeyeceğim. Hala buna hemfikirim. Çaba görmek gerçekten Azize tarafından hoşuma gidiyor. Bu ilerleyen zamanlarda da sağlıklı düşünürsem.
Yani Azize azimle benim kalbimi iyileştirip oraya da bir yerleşirse ben de itiraz etmiyorum kardeşim diyorsun.
niye olmasın? Güzel, peki. Hoş kadın.
Yani tepkisel olarak net ama fikirsel olarak net değil.
Eyleme geçemez.
Evet, evet. O yüzden soru yağmuruna tutuyoruz zaten.
Ben de bilerek sıkıştırdım mesela buraya gelmeden. Ozan'ın bayağı üstüne gittim. Orada bile mesela hemen şey oldu, knockout oldu yani. Kabul ediyor aslında bu durumu da.
Evet.
Ama toparlanman lazım kardeşim, anladın mı? Bu durum sana iyi gelmiyor.
İşte
Müsaade edin, açık yara daha kanıyor.
İşte ben de diyorum ki yani toparlanayım. Bir ilk başta bir mental olarak, kafası olarak bir sağlıklı tamamen düşüneyim. Sonra bu hislerimi tamamen böyle hani gömeyim, kapatayım, bitirmek istiyorum. Çünkü Tuğçe ile bundan sonra olmayacağımı düşünüyorum yani. Sağlıklı bir ilişki bugün barışsam olmayacak. Bunu biliyorum. Kendimi de burada işte kandırmak istemiyorum. Kimseyi de kandırmak istemiyorum.
Kendini telkin edip artık vedalaşmak istiyorsun.
Kesinlikle bunu istiyorum.
Anladım. Olacak.
Birazcık salın beni.
Ben de Ozan gibi düşünüyorum. Sosyal medya ile alakası olmadığını düşünüyorum bu olayın.
Evet.
Sadece Tuğçe'nin her an gelme tedirginliği olduğunu düşünüyorum yani. Bir gün böyle kapıdan inecek, Ozan bunun kafasında yani. Hani bir şeyler o yüzden başlayamıyor bence yani.
Ama kendi içinde nasıl halledecek ki? Melekler mi inecek bir anda diyecekler Ozan evet bunu yapmalısın.
Yok, kendi içinde halledersin.
Yani halledemiyor Öykü Hanım. Burada başka bir...
Biraz fazla zaman
Yediği linçlerle alakası olmadığını düşünüyorum Öykü Hanım yani. Sadece Tuğçe ile alakası var bu durumun.
Burada tamamen zaman öldürüyor şu an.
Göndermeler devam ediyor. Göndermeler devam ettikçe o halat birbirine bağlı. Hani her gün bir ip atıyorsa tekrar bağlanıyor. Uzak durmak lazım.
Dün Tuğçe'yle de konuştum mesela.
Ne diyor?
O da mesela hani her an gelebilirim işte tribinde yani. Ay, çağırmamışlar ama.
Arkadaşlar iletişimle ilgili bir sıkıntı yok.
Hayır, bir dakika, şunu da,
Telefon var.
Bununla ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
şunu da Öykü Hanım, Öykü Hanım şunu da
İsteyen yapar yani.
İsteyen yaparsa zaten Ozan o zaman neden buraya geldi?
söyleyeceğim. Olcan,
Kapısının önüne de gidebilir.
Şimdi şunu da Şunu da söyleyeceğim.
Orası ayrı bir konu.
Bir şey söylemek
Buse,
Orası ayrı bir konu.
istiyorum ben.
Bak buna hemen cevap veriyorum. Tuğçe'ye gelemiyorsan ben geleyim de dedim.
Tamam yok biz zaten Ozan'la baş başa konuştuğumuzda ben buna saygı duyacağım yeni bir adım atarsa.
Gelme istemiyorum dedi. Daha ne yapacağım?
Buse sen fikir değiştirdin. Sen Ozan'ın yanındaydın ve fikir değiştirdin.
Çünkü Ozan da fikir değiştiriyor durmadan.
Ama adam devam etmek istiyor hayatına.
Öykü Hanım.
Ama sürekli fikir değiştirdiği için ben de bu tarafta samimiyet sorguluyorum. Çünkü bu kez Azize'nin gözlerinin içine baka baka hala diyor ki seviyorum, kalbimdekini göndermeye çalışıyorum, işte hislerim bitsin diye bekliyorum. Ben de diyorum ki Azize yani gözlerinin içine baka baka bunları söylüyor. Ya ve sen hala evet olsun ben bekleyeceğim diyebiliyorsun. Ya bu bana çok samimi gelmiyor, istemsizce gelmiyor. Hani ne olursa olsun bir aşk olmadığı için, sadece onu beğendiğin için, karakterini beğendiğin için hani bu yoldan dönebilecek kıvamdasın. Hani aşık olsan okey.
Bilemezsin, bilemezsin. o kadar sert yorumluyorsun ki, o kadar sert eleştiri.
Ama yorum yapıyorum işte, yorumluyorum.
Azize'ye de öyle yapıyorsunuz.
Bence iki tarafta aşık değil arkadaşlar.
Şöyle
İki tarafta.
Ben onların aşkıyla ilgili değil
Oğulcan'a evet.
Öykü Hanım, Ozan gelemiyorsan ben de geleyim lafını Azize ile dansa kalktıktan ve Kırmızı Oda'ya gittikten sonra söyledi. Burayı da atlamayalım. Kız orada onları gördükten sonra ben gelmiyorum diyebilir yani.
Yavrum ben dışarıda da konuştum Tuğçe'yle. Sen nereye çekiyorsun ya?
Evet o günün sonunda konuşmuşsunuz.
yani Ama şimdi Şimdi şöyle bir olay var.
Tuğçe'yle de konuştum. Ondan önce de dedim ya.
Ozan buraya gelmiş.
Karıştırma Olcan, karıştırma orayı. Bilek.
Şimdi pardon.
Ha, Şeyda.
bir yorum yapayım da. İstiyorsa Yani şu noktada Ozan zaten elinden geleni yapıyor.
Hayır hayır söyle.
Yapmış da. Dışarıda da görüşmek istemiş, konuşmak istemiş, Olmamış.
evet.
Burada da geldi seni seviyorum dedi. Bir şeyleri hissedebilir hala ama mantığıyla düşündüğünde de bitti diyor artık. Çünkü Gelse de sağlıklı bir iletişim olmadığı için biz iyi bir şey yaşayamayacağız diyor.
uzun vadeli düşünürsen.
Sosyal medyada da burada da hala yükleniyoruz Ozan'a. Bir şeylerin olmasını istiyoruz tekrar ama görünen köyde kılavuz istemez. Bunu yaparak Azize'yi de harcıyoruz. Ozan'ın kendini toparlamasını veya yeni daha güzel bir şey başlamasına da engel oluyoruz.
Ya daha güzel değilse bile iyileşmesini zorlaştırıyorsunuz.
Evet, teşekkür ederim. Çok güzel bir açıklama
İyileşmesini zorlaştırıyorsunuz.
Peki bu adam? Bu adam kötü
Şeyda.
Kötü bir açıklama yaptı.
Ozan evde dedi ya Tuğba'ya da Azize'ye de nötrüm diye. Yani iki isim sorulduğunda ikisine de nötrüm dedi. Ben de şöyle düşünüyorum. Aslında Tuğçe ile ayrılıkları bir ay öncesine dayanı ama yüzleşmeleri çok taze olduğu için biz yüzleşmeden sonraki günleri de alıyoruz. Aslında yıpranma ve tartışma o bir ay içerisinde de dönüyor. Sadece yüzleşme yani. Evet Ozan bir şeylerin hissettiğine evet inanıyorum ben de ama mantığıyla Birlikte Bilek'in de dediği gibi Tuğçe ile olmayacağını biliyor ve bence Azize'ye karşı bir şeyler gerçekten hissetmeye başlıyor. Yani beğeni, hoşlantı konusunda ilgisini çekiyor ama biraz böyle kendini de geri çekmek istiyor. Çünkü şu an çok yıpranmış bir durumda olduğu için yeni bir şeye de sağlıksız bir şekilde başlamak istemiyor.
Üzmek istemiyor.
Hem kendi açısından hem de Azize açısından.
Evet. Evet.
Yoksa ben evet
Hoşlanıyorsun yani.
Bir de
beğendiğini düşünüyorum.
Hoşlanmıyorum.
Bir de şöyle bir şey var Öykü Hanım.
Evet, şu an sağlıklı
Ama hoşlanmıyor biliyorum. Hoşlanmıyorsun.
Hoşlanıyor, beğeniyor, sağlıklı olmasını istiyor.
Hoşlanmıyor. İlgisi hoşuna gidiyor.
Evet işte ilgisi
Belki beğenmiyor.
Hayır etkilenmiyor da.
Bir de şöyle bir durum var.
Beğeniyor dediniz.
Nasıl bu kadar eminsin Elif ya?
Beğenmek farklı bir şey, hoşlanmak öyle.
Nasıl bu kadar eminsin?
Bence öyle.
Yok,
Şöyle bir durum da var bir de.
Evet Sedat.
Bir de Ozan daha önce böyle bir karakterle karşılaşmadığı için Tuğçe'den bahsediyorum ya da daha önce böyle bir olay yaşamadığı için.
Böyle başlayacaktım ben de cümleye, devamını merak ediyorum.
Şimdi otomatik olarak yani adamın da böyle reaksiyon vermesi doğal. Ben de hiçbir kız gelip bana bunları yaşatmadı yani açık konuşayım.
Bilmediği yerden geldi.
Hem de milyonların önünde yani. Şimdi arkadaşlar psikolojisini de düşünün yani. Siz hemen olayı aşka, meşke şeye vuruyorsunuz yani. Başka şeyler de var ortada bence yani.
Ben şöyle bir hatırlatma yapayım.
Aşkı
Ozan buraya ilk geldiğinde biliyorsunuz evi hazır, çeyizi hazır, evlenmeye hazır, çocuk sahibi olmaya hazır, baba olmak istiyor, hemen evlenmek isteyen bir adam olarak geldi. Yani Tuğçe bütün bunlara uymayan bir profil aslında.
Evet.
Kesinlikle.
Sonradan Ozan'a yükseldi falan. Yani anladınız mı?
Kesinlikle evet.
Şimdi buraya da bakmanız lazım. Birbirlerine çok böyle şap diye uyan bir şey değil ki.
Çabaladım.
Zorda mücadele etmeyi ikisi de sevdiler. Ve o mücadeleyi de siz sevdiniz. Tuğ o sevdi yani. Ama baktığınızda uzun vadeli düşünüyorsa eğer, tekrar o fabrika ayarlarına geri dönüp de ben hayattan ne istiyorum diye sorunca Ozan şimdi o soruların cevabını veriyor.
Evet.
Orada Tuğçe'yi görüyor mu, görmüyor mu? Ve bu yalnız yapılacak bir süreç arkadaşlar. O yüzden Azize'yi görebilir, etkilenebilir.
Benim güzelim de şey desin. Sevmiyor,
Ama burada hala o sınav devam ediyor.
O beğendiği aşikar zaten bu arada Ozan'ın.
Yani ya girer girmez söyledi zaten.
İlgisini seviyor.
Evet. İlgisini
Zaten
Ya ilgisini sevdiğimi söylüyorum zaten.
Bugün erkekler evinde de dağ gibi arkamda duruyor gibi bir cümle kurmuştu Azize için.
Ya işte sırf bunları söylüyor diye de orada bekleyen kızı beklediği süreçte kelimeleriyle acıtmaması gerekiyor bence.
Dur şimdi, başka bir gelin adayı gelsin, yeni bir aday.
Bazen öyle söylemleri çıkıyor.
Azize onu göze aldı. Ay, ama bu durum böyle bir durum.
Ama göze aldı da ikinci günde
Burak.
Evet.
Hayır, kırmaması gerekiyor, incitmemesi gerekiyor falan.
belli bir şey...
Ya bilerek
Bence
onu göze aldı yani.
yapmayacak tabii ki.
Bence Azize de şu an Öykü Hanım.
sırf aldı diye de şamar mı
Hayır, suistimal edecek biri olduğunu düşünmüyorum Ozan'ın. Ama hani olur da yani öyle bir şey ağzından kaçar, bilinçli yapacağını düşünmüyorum. Ama Azize bunları göze alacağını söyledi.
Öykü Hanım herkes Tuğçe'yi düşünüyor. Ben görmedim ki birisi Ozan'ı düşünsün. Yeni bir yola gir ki iyileş modunda.
Evet.
Kimse yok yani. Herkes Tuğçe'yi düşünüyor. Ozan arkadaşınız değil mi arkadaşlar?
Ben de anlattım
Nasıl yani ben bu açıklamaları falan...
Yok, Sedat.
Benim açıklamam tatmin etmedi mi?
Bilek de düşünüyor.
Hangi? Sen ne zaman açıklama Sen de başkasıyla yakıştırdın
O kızlar
Bir tek Ozan konuşursa duyuyor Azize.
mesela.
Ben?
Sen de başkasıyla yakıştırdın ve çabası olmayan bir insanla
Tamam. Ama Ozan'ı
Oğlum-
yakıştırdın. Anladın mı?
Ama yakışıyor.
Tuğba'yla yakıştırmanızdan bahsediyor komple size.
Mesela bundan bile bir haber yani anladınız mı? O kadar böyle bence
Odaklanmış, evet, olabilir.
Olayları dinlemiyor
Ama şöyle, şimdi kabul edin erkekler evi de Tuğba ile Ozan daha çok yakışıyor diye böyle bir algınız var yani.
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Şişirdiniz.
Nereden çıktıysa bu.
Kim yaptı lan onu?
Ben yapmadım.
Tabii ya,
Ozan yapmamış bir şey.
Bilek ve Sarı Burak.
Vallahi
Bence de yakışıyor, ben yakıştırıyorum.
Bilek ve Sarı Burak.
Ben Tuğçe'yle daha çok yakışıyor.
Ama çok sıkıcı olurlar ya.
Yakışıyorlar o kadar.
İkisi de düz yani hani bir renk yok.
Tuğba mı?
Burak'ı rahat bıraksın da ne
Evet evet de evet de.
Evet.
Siz Tuğba'yı bir başını bağlasak da bir onunla oyalansak bizim üstümüzden bir
Ay, o öyle rahatlayacak
Belki artık insanlar
bize sıçramasa diyorsunuz.
Her ilişkide var ya, yeter.
Ama yani böyle bir ihtiyacımız vardı arkadaşlar.
O da lazım.
Ama var. İşte, Ozan'a da iyi olur diye düşündüm.
gerçekten vardı. Mümkünse yani dipte köşede hangi ilişki varsa bulaşsın. Yorum yapsın, rahatsız etsin.
Şimdi benim yakıştırmam şu şekilde, Ozan'a yakıştırmam şu şekilde.
En.
Yan yana gelince görüntü olarak hoşuma gidiyor. Bir. İkincisi de karakter olarak Ozan'a daha çok yardımcı olabilir diye düşünüyorum.
Tamam.
Tam zaten arkadaşı olarak oluyor.
Ben arkadaşı olarak da yardımcı oluyorum.
Bu esnada bir şeyler gelişirse neden olmasın?
Yani.
Evet. Ya, ne? Evet ne? Yani bilmiyorum.
Şey daha.
Ama işte büyük konuşmuyoruz ya bu evde, o yüzden.
Ben artık yorum yapmıyorum. Aradan da çekildim.
Ya bu kaçıncı kez söyledim bunu ya? Bu kaçıncı söyleyişim bu?
Tutamıyor kendini.
Tutamıyorsun ki kendini.
5 dakika sonra sinirlenince ben.
Yani Tuğçe ile konuşup güncelleniyorsunuz herhalde arada bir. Sosyal medya üzerinden de hareketi görüp onun üzerine de bir galiba bir konuşuluyor. Ya bırakın bu işleri ya.
Sosyal medya değil de Tuğçe ile konuşmamın etkisi olabilir.
Tuğçe'nin göndermeleri de ama ah ben yani o kadar aşığım, ben aşk acısı çekiyorum.
Bunu kabul ediyorum.
Ya inanmıyorum gerçekten.
Halledeceğim.
Aşk acısı değil zaten.
inanmıyorum ya. Bak cidden inanmıyorum.
Yaram şurada deyip loyalty, loyalty, loyalty'ler çakmak falanlar.
Aldı böyle. Harbi canım sıkılıyor ya.
Sen mi seviyorsun? Belki Tuğçe de seviyordur. Niye öyle düşünüyorsun ya?
Yani.
Bunlar
Aşk acısı konusu değil de sadece hala yani
Oyuncak etti. Böyle bir şey yok. Oyuncak etti
bunun şeyini yaşadığı için ben de acele etmemesi için.
Arkadaşlar,
Yoksa ben Ozan'a dedim ki lütfen harcanan kişi Azize olmasın.
Buse'cim sen burada deliriyorsun ya hani sosyal medya beni böyle geliyor. Bir hedef gösterme var yani burada da.
Nasıl?
Kabul edin yani.
Tuğçe tarafından Ozan'ı...
Var abi evet ya.
Yani bunlar yani Mağduru kim kapacak durumu var.
Var abi bak. Nasıl- Yani aynen öyle. Ya ben bunu, siz nasıl göremiyorsunuz bu durumu?
Ya siz niye bunu sanki hiç okumuyor musunuz?
Ya görüyorlar da-
Sosyal medyada bunlar dönmüyormuş gibi burada.
Kafayı yiyeceğim gerçekten anlayamıyor musunuz?
bir ya.
İdrak edemiyor musunuz arkadaşlar? Biz daha kaç aydır buradayız mesela. Sen mesela işin sosyal medya yani. Hiç mi şey yapamıyorsun dengeleri falan idrak edemiyorsun? Ne yapmaya çalıştığını mesela.
Ya şu şekilde edemiyorum.
Ya ben
Şunu yapmaya çalışıyor. Ben daha fazla aşığım. Ben aldatıldım. Ben mağdurum arkadaşlar. Ozan'ı hedef gösterip bitirmeye çalışıyor.
Ya evet, Bir saniye Sedat ama böyle görünebilir
Siz de burada oyuncak olmuşsunuz ya. Sinirlendim
ama.
Tuğçe şey dedi ya, benim uzun süredir bir ilişkim olmadı. Hani ilişkim Ozan'la oldu. Onun yıkımını yaşıyor gibi geliyor bize de, anladın mı?
şimdi bak-
Bu arada ben tamamen bunu yaşadığını düşünüyorum.
Ya tamam, yıkım yaşarken adamı niye malamar ediyor ama şu an?
Ya tek derdi beğeni, sosyal medya, takipçi arkadaşlar ya.
Yani.
Arkadaşlar aşık.
Kimse kusura bakmasın ya.
o kadarını giremem de.
Evet ya.
Allah Allah.
Bakın.
Aşk ve nefret çok yakın ya birbirine. Ama aşık olan kadın da sevdiği adama zarar vermez. Bu kadar net.
Hikaye ya.
Buradan giderken her şeyi ortaya döküp gitti.
Bu kadar net.
Öyle bir.
Ama hiç öldürücü bir darbe yoktu yani orada. Hiç onu gösterme.
Ha, zarar vermiyor işte, koruyor, aşık. Hani hem nefret ediyor hem aşık yani. Arkasından gidiyor.
Koruyor? Nasıl koruyor?
Yok, koruma olmadı bu arada.
Nerede koruyor?
Ben Elif'ten bahsediyorum.
Ha, Elif'ten.
Elif'le Sedat'tan.
Ha, evet, ben mesela çiçeğime zarar verebilir miyim? Ne olursa olsun. Veremem yani. Sen bana zarar verir misin?
Ya bir yerde bir durunuz var yani. Bir yerde duruyorsunuz.
Evet.
Kesinlikle.
Tuğçe o konuda evet Öykü Hanım zarar verdi o zaman.
Evet veriyor.
Ya işte kıyıyor.
Kıyıyor.
Evet. Ama Tuğçe'de bu var zaten yani.
Hayır ama kin olduğu için bunu konuştuk arkadaşlar.
Bir şey
Oradan aşkı çıkaramazsınız yani.
Cevap vermedin mi?
Hı? Duymadım.
Yüzleştiklerindeki zaten ifadelerinden de bu gayet belliydi yani.
gördüğümüz için gördüğümüz bir şey üzerinden
Öykü Hanım, herkesin yapısı da farklı ama yani.
Hani Ya abi kadın sadece şunu bekliyor.
Hayır,
Bölümler gelsin de bir şeyler ortaya çıksın. Ya bu öyle bir şey değil. Bunu da sosyal medyadan devam ettiriyor.
Burada kim olsa isterdi bunu bu arada yani.
Ne?
Kim olsa bunu isterdi.
Ne isterdi ya?
Bu durumu yaşasaydı kim olsa o bölümün gelip de yayınlanmasını isterdi.
Elif'ciğim böyle bir şey yaşasan sen onu burada gelip açar mıydın?
yapma ya.
En ufak tartışmanızı bile burada kapalı kutu gibi.
Mesela.
Bu olayı mı? Bu
Hayır, herhangi bir olayınızı bile bu kadar kapalı kutu muhafaza etmeye gayret
Doğru söyle. Doğru söyle. Açar mıydın? Doğru söyle.
Açar mıydın burada?
Bu olayın aynısını yaşasaydım ben direkt çekip giderdim yani yok olurdum orada.
Ya burada yüzleşir miydin?
Cevap
Helal
Yok, direkt giderdim.
Böyle yaptı der miydin?
Hiçbir şey söylemeden giderdim.
Herkesten onay bekler miydin? Bak nasıl rezil olacaksın der miydin?
Demezdim.
Ha. Herkesin olayı kotarma şekli ve tercihi ve sorumlulukları beraberinde geliyor.
Bir de farklı yani.
Evet. İşte senin yaptığına aşk deniyor.
Böyle tercih etti. Olaylar bakalım nasıl gelişecek yani.
Anladın mı?
O yayın günü de gelecek, hepimiz göreceğiz.
Böyle bir iddiada Tuğçe'nin yaptığına da ne deniyor? Cevap ver işte.
Bu bana nasıl yapılır kafasında şu an Tuğçe. Bu bana niye yapıldı? Nasıl yapıldı?
Hayır Tuğçe bu bana yapıldı. Ben bunu nasıl güzel kendime çevirebilirim lehime? Oradan nasıl yürüyebilirimim falan.
Yediremiyor, ya.
nefretin arasında gidip geliyor yani.
Peki.
Ses gitti gene benim.
Sibel'cim, senin sıkıntıların var. Bir